Herkese merhaba, ben Ceren Şef. Bugün sizlerle düşük proteinli lahmacun yapacağız. Dilerseniz öncelikle lahmacun hamurumuz için gerekli olan malzemelere bir göz atalım. yetmiş beş gram su, yüz gram düşük proteinli un, beş gram pekmez, beş gram fisilyum, iki gram tuz. Lahmacun hamurum için öncelikle fisilyumumu ve suyumu birleştireceğim. Fisilyumumu suyumun içerisine alıyorum ve daha sonra bir çırpma teli yardımıyla karıştıracağım. Fisilyumumun kenarda jelleşmesini beklerken bir taraftan da malzemelerimi hamur kazanıma alacağım. Öncelikle düşük proteinli unumu alıyorum. Daha sonra tuzumu ekliyorum. Ve son olarak da pekmezimi ekleyeceğim. Daha doğal bir renk vermesi açısından. Karıştırmaya başlamadan önce de jelleşen fisilyumumu hamur kazanıma alıyorum. Hamurumu oluşturmaya başlayabilirim. Lahmacun hamurum hazır. Şimdi tezgahıma alıp üç eşit parçaya böleceğim. Lahmacun hamurumu bir de elimde biraz toparlıyorum. Ve daha sonra silindir haline getirip üç eşit parçaya böleceğim. Bu üç parçamı da yuvarlak bezeler haline getiriyorum. Hamurumu bezelemeyi tamamladım. Hamurum kenarda dinlenirken dilerseniz biz de iç harcımızı hazırlayalım. Öncelikle iç harç malzemelerimize bir göz atalım. Yarım rendelenmiş havuç, bir adet doğranmış domates, bir adet doğranmış yeşil biber, bir adet doğranmış kırmızı biber, bir adet doğranmış kuru soğan, üç dört dal ince kıyılmış maydanoz, bir yemek kaşığı domates salçası, bir diş sarımsak. Lahmacun iç harcımı hazırlamak için tüm malzemelerimi blenderıma alıp çekeceğim. Öncelikle biberlerimi alıyorum. Daha sonra doğranmış domatesimi ekliyorum. Havucumu ekliyorum. Doğranmış kuru soğanımı ekliyorum. Ve blenderdan geçiyorum. Geri kalan malzemelerimi blenderdan geçtikten sonra kabımın içinde ekleyeceğim. Blenderdan geçirdiğim malzemelerimi mayonez tencereme alacağım. Mayonez tenceremin içine maydanozumu ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Bir diş sarımsağımı ve son olarak baharatlarım olan tuzumu ve karabiberimi ekliyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştıracağım. İç harcımızı da hazırladık. Bezelerim de yaklaşık beş on dakika kadar dinlendiler. Şimdi açmaya geçebilirim. Bir bezemi aldım. Altına düşük proteinli un serpiyorum yapışmaması adına. Aynı şekilde üstüne de koyuyorum. Ve hafifçe elimle ezdiriyorum önce. Sonra bir merdane yardımıyla açacağım. Hamurumu açtım. Çok kalın olmamasına dikkat edin. Lahmacun kıvamını alabilmemiz için ince olması önemli. Daha düzgün bir şekil olması adına bir tabaktan yardım alacağım. Tabağımın üstüne koydum ve fazla olan kenarlarını kesiyorum.
Ve kenar kısımlarını topluyorum. Açtığım hamurumu yavaşça tepsime alacağım. Ve şimdi iç harcımı koyabilirim. İç harcımı alıyorum ve üstüne yerleştiriyorum. Parmak uçlarımla yavaş yavaş tüm hamurumun etrafına yayacağım. Kenarlarında boşluk kalmamasına özen gösteriyorum. Hamurumun tamamı iç harcımla kaplanmış olacak. üç hamurumu da bu şekle getirdikten sonra iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık sekiz on dakika kadar pişireceğim. Lahmacunlarım fırından çıktı. Yenmeye hazır. Afiyet olsun.